İlem eyyühel aziz, bil ki aziz kardeş, Kur'an-ı Kerim okunurken istimaında bulunduğun zaman, istemede bulunduğun zaman muhtelif şekillerde dinleyebilirsin. Kur'an-ı Kerim okunurken dinleme bulunduğun, dinlemede bulunduğun zaman Kur'an-ı Kerim'i dinlerken çeşitli şekillerde dinleyebilirsin. bir. Resul-ü Ekrem aleyhissalatu vesselam nübüvvet kürsüsüne çıkıp nev-i beşere, insan cinsine hitaben Kur'an'ın ayetlerini tebliğ ederken kıraatini, okuyuşunu kalben ve hayalen dinlemek, onu dinlemek için kulağını o zamana gönder. O fehmi mübarekinden çıkar gibi dinlemiş olursun. O mübarek ağızlarından çıktığı gibi dinlemiş olursun. iki. Veya Cebrail aleyhisselam Hazreti Muhammed'e aleyhissalatu vesselama tebliğ ederken her iki hazretin arasında yapılan tebliğ tebellü vaziyetini dinler gibi ol. üç. Veya Kab-ı Kavseyn, Necm suresindeki Kab-ı Kavseyn açıklaması, iki yay arasındaki uzaklık. Peygamber Efendimiz miraca çıkarken Cebrail aleyhisselam bir noktaya kadar geldiğini, bu noktadan sonra kendisinin gidemeyeceğini, bu noktaya hiçbir varlığın geçmediğini söylüyor. Ona da diyor ki Peygamber Efendimiz'e sen gidebilirsin diyor ey Allah'ın Resulü sadece. Peygamber Efendimiz o Kab-ı Kavseyn'den öteye geçip Miraç gecesi Cenab-ı Hakk'a vasıl oluyor. yetmiş bin perde arkasında mütekellim ezeliğinin Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı olan tekellümünü dinler gibi hayali bir vaziyete gir.